Başladı mı? Hey, başlıyoruz, hadi gel. on ikinci sınıf tayfam, selamlar, merhabalar, nasılsın? Mezun tayfama tabii videolar gelince on ikinci sınıf tayfamdan birazcık böyle eleştiriler almaya başladım. Hocam biz de buradayız, lütfen bize de özel video gelsin falan gibi yorumlar vardı. Hatta birkaç hafta önce bu beyaz tahta önünde atmıştık videoları. Dedim ki artık on ikinci sınıf tayfamı da bekletmeyin. Bu haftaki planlama koçluğumuzu onlara özel bir şekilde sunayım ve konuşacaklarımızı konuşalım istiyorum. Nasıl gidiyor hayat? İyi değil mi? Hani şöyle baktığımız zaman alışabildik mi? Alışamayanlar var. Konuşacağız. Detaylı şekilde konuşacağız. Dört tane başlık var. Benim böyle video çekme amacım şu: planlamalardan ziyade aslında süreç boyunca hep bunlar aklımıza dönecek ve şu anda gittiğimiz aylarda biz bazı şeyleri kabul edemezsek, bazı şeylerle yüzleşemezsek, bazı konularda bazı bilgilere sahip olmazsak süreç biraz boşa gidebilir. Benim anlatacağım aslında şey bu. Yani senden şunu istiyorum ben. Biraz anlatacaklarımı anlatırken ne olur tüm zihnini ver. Yani iddialı şeyler söyleyeceğim belki. Bir şekilde yani yolculuğun detayını anlatacağım sana. Neler yaşayacağımızı anlatacağım. Yol haritamızı anlatacağım sana. O yüzden senden önce bunu istiyorum. Ben bunun sözünü veriyorsam, sınava kadar beraber yürüme, beraber sana destek olma sözünü veriyorsam senden de bu çalışma sözünü isterim. Anlaştık mı? Hocam sen de var ya daha videonun en başına hemen sözler falan yapacak bir şey yok. Yani mecburuz bunu istemeye. Tamam, hadi bakalım gel başlayalım şimdi. Önce nereden başlıyoruz? Birincisi, dünyada bir ilk yağmuru kabullen. Bu ne demek ya? Şimdi hani bazıları var aranızda. Şöyle bir şey yaşadığınız mutlaka olmuştur. Benim de oldu ki ben lise dönemlerinde biraz daha böyle hakikaten gıcık bir yapım vardı. Şöyle düşünün işte tam böyle saçları yapmışsınız işte aynanın karşısına geçiyorsunuz böyle saçlar. Hatta bazen şey olur ya böyle tam şurada bir şey böyle saç bir kalkar. Burayı indirene kadar şimdi saçınızı da yıkayamıyorsunuz. Çok erken saatler dışarı buz gibi falan. Ya böyle bastır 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 hani tam böyle anlar. Tam böyle dışarı bir çıkacaksınız, eyvah yağmur çiseliyor ya da böyle biraz kar yağıyor falan. Şimdi bere taksanız olmuyor, o dönemler böyle popüler falan değil işte ya saçlar çok önemli falan. Ne, ne oluyordu orada peki? Yağmura karşı ciddi bir kızgınlık. E mecbur yürüyeceksiniz. İster servise binin ister okula yürüyerek gidin fark etmiyor. Hani yağmura karşı bir kızgınlık ve böyle gergin bir şekilde eve kadar ya da okula kadar bir yürüyüş. Niye? Yağmuru kabullenmek istemiyoruz biz. Şimdi yağmasın ya. Hani köyde birileri yağmur duasına çıkar. Şehirde bazen insanlar der ki yağmur yağmaz. Hani böyle garip bir tarafımız var bizim. O zaman önce şunu bir söyleyelim. Şu anda yağmur yağıyor. Geçmişte yağdı bitti değil. Yani pandemi oldu bitti arkadaşlar falan da değil. Şu anda yağmur yağmaya devam ediyor. Ve dünya bunu yaşıyor. O zaman benim bunu acilen kabullenmem lazım. Ev ortamındayım, alışamıyorum hocam. Böyle bir iş olacaktı. Hani şey var ya böyle hocam bize mi denk geldi ya? O tayfa iş bitmiyor. Yani yıllardır yani mevcut sınav sisteminde zaten herkese zaten bir şey dokunuyor arkadaşlar. Kimseye bir şey dokunmamazlık olmadı ki bugüne kadar.
Yemin ederim size benim zamanıma gidelim. Benim de ikinci yılımdan sonra yaşadığım olayda ya bize mi denk geldi dediğim cümleyi hatırlıyorum mesela. Ama bunlar genelde hep ne yapıyor biliyor musunuz bize? Yağmur durdurabilir misin o sırada? Durduramayacaksın. Pandemi durdurabilir misin şu anda? Tek başına şahsi olarak ya da öğrenci olarak durdurabilir misiniz? Yapamayacaksınız. O zaman benim ilk önce yapmam gereken şey şu. Ben bu yağmuru kabulleniyorum hocam. Mevcut durumu kabullendim. Okula maskeli mi gideceğim? Kursa maskeli mi gideceğim? Evde online sistem mi kurdum? Önce bunu kabul etmem lazım. on iki sınıf tayfam. Bu birincisi. İkinci maddeye geliyorum. on birin ikinci dönem konuları çok fazla konuşuluyor. Net bir şey söyleyeyim mi? Korkma. Bak üstte yağmuru kabullendin artık, dedin ki tamam ben burada tamam hocam. Kabullendim. Başlayacağım ama hocam şu on bir ikinci dönemi ya çok can sıkıyor. Mesela yorumlarda falan görüyorum işte keşke bazı kanallar oraya dair bir kamp yapsa, onları bir tazeleseler falan. İşte hocam biz ne yapacağız? Onlar hep geride kaldı. Geriden böyle eksiklerle geliyor. Şimdi on ikinin dersleri başladı falan gibi çok fazla yorum var. Bak şimdi. Öncelikle şunu söyleyeyim sana. Önümüzde dokuz ay var. Koskoca dokuz ay. Yani bir bebeğin resmen doğum süreci. Bir çocuğun doğum süreci. dokuz ay. Kocaman dokuz ay. Şimdi o zaman ben diyorum ki tamam orada bir şeyler eksik kaldı. Hatta o dönemin şokuyla kimse çok fazla çalışamadı. Buna da sana hak veriyorum. Çünkü biz hatta o dönem böyle minik bir kamp yapmıştık. Oraya gelince herkes dağıldı orada. Çünkü gerçekten garip bir durumdu. Bir de şeyin rahatlığı vardı. Nasıl olsa bu pandemi biter, işte okullara döneriz falan vardı ama olmadı işte. Garip bir durum var. Belki de aylar boyunca hala açılmayacak okullar. Bunu bilmiyoruz. O zaman ben şunu kendime söyleyeceğim. Ya korkmuyorum ya, ben cesur olsana biraz bu konuda. De ki kendine tamam orada eksiklerim olabilir de ben şu an zaten T Y T çalışmalarına çok iyi şekilde başladım. A Y T çalışmalara başladım ya da başlayacağım. Tamam demek ki sıra onlara da gelecek. Mesela oradan ne kaldı diyelim? Fonksiyonun bir kısmı kaldı orada. Peki ne yapalım şimdi biz? E zaten biz A Y T çalışmak istiyorsak şu an YouTube'a girin, Google'a girin. Fonksiyonu yazdığınızda onlarca video var karşınızda. Neden illa ki oraya özel bir kamp ya da illa okula dönelim gibi bir şey çıkıyor oradan? Evet okuldaki hocanızı çok seviyor olabilirsiniz. Hak veririm burada ve fiziksel işte karşınızda oluşu anlatması, soru çözmesi falan bunlar güzel şeylerdir. Ama kabullenip benim artık şu on bir ikinci dönemin şeyinden kurtulmam lazım. Hala ben bunu sağda solda anlatmaya başlıyorsam bu aslında benim bilinçaltına attığım, bak hiç kızma bak lütfen bana kızma. Bunu velin söylese büyük ihtimal kızarsın ama ben söyleyince bana kızma. Neymiş o? Ben bunu her yerde anlatmaya başlıyorsam ya da her türlü yorumlara falan yazıyorsam bu otomatik olarak bir mazeret, bir bahaneye doğru gidebilir. Biliyorsun mazeretler geçerlidir, gereklidir. Çünkü önemlidir ama bahaneler noktasına kayarsa burası. Hadi ilk iki ay doğru bir mazeretti. Bekledik okullar açılsın halledeceğiz dedik. E açılmadı. Demek ki bundan sonra bahane çizgisine kayabilir. Bu konuyu kapatmanı ve korkmamanı istiyorum. Cesur ol. Konular yetişir mi? Tabii ki de yetişecek. dokuz ay var diyoruz sana ya. Bu soruyu dört ay kala sorsan ve sıfır olsan derim ki eyvah ne yaptı sen ya? Mart'tayız biz. Ne diyorsun sen? Hani olur mu öyle şey falan derim sana. Çünkü dört ayda A Y T'yi nereye yetiştireceğiz? Hadi yetiştirsek bile çoğu konu zaten üstün körü olur. İçimize sinmeyecektir. O yüzden benim sana burada vermeyeceğim tavsiye şu dokuz ay olayını kocaman şekilde sağa sola nereye istiyorsan yaz ve bu konuda artık cesur ol. Burada bir anlaşalım. Eğer ilk yılında bu işi başarmak istiyorsan. Ha bir de şu arkadaşlarımız var. Bazı arkadaşlar şimdi hocam on iki miyim ben, mezun muyum? Ne zaman kazanacağım gibi işte seviyem düşük olan oraya geleceğim birazdan. Bu ikincisi anlaştık mı? Heh, burada bir anlaşalım. Şimdi geçiyorum üçüncü kısma. Vaktini bekle. Oo, bu biraz daha böyle havalı. Hocam ne, ne demek yani bu?
Pardon. <clears throat> Sabahtan beri kaç saattir video çekiyorum. Birazcık boğazımda yanlamalar var. Özür diliyorum bunun için. Hatta bir de bazen böyle dilimde bir yara çıkma olayı falan hala devam ediyor ara ara. Şu an öyle bir tatlı bir yerde ki o yara. Allah'ım hani böyle. <laughs> Neyse. Mazeret yok. Bak mazeret, pardon mazeretim var ama bahanem yok. Heh, bak güzel örnek oldu. Şimdi üçüncü kısım diyor ki vaktini bekle. Şu anda aranızda öğrencilerin çok büyük kısmı şunu düşünüyor. Ya şimdi mezunlara bak diyor ya. Adamlar zaten geçen sene bir tur attılar ve mezuna kaldıkları sıralama mesela yüz bin. yüz binde mezuna bırakan bir öğrencinin tahmini netleri de işte şunlar şunlar, ortalama netleri bunlar yapmış. Adam zaten yirmi matematik çoktan aşmış. Ben şu an zaten yapıyorum işte diyelim on beş matematik. Ben bu adamı nasıl geçeceğim? Yani bu adam beş net önden başlıyor. Hatta bazıları on net, on beş net önden başlıyor benden gibi çok fazla cümle duyuyorum. Şimdi bu konuda haklı olduğunuz yerler var yine. Yine var. Mezunların böyle avantajlı oldukları bir konu var mı? Var gibi duruyor. Ama yüzde yüz bir avantaj mı? yüzde yüz değil. Çünkü sınav yıllarında her zaman mezunlara sıralama çekmezler. Bakmayın siz kanallarda her zaman sıralama çeken mezunları çıkardığımıza. Ötekiler gelmek istemiyor ki. Net söylüyorum burada. Bazı mezun öğrenciler gelse de keşke hocam ben yüz bin yedim, üç yüz bine geriledim, buyurun beni çıkarın diyen öğrenci yok ki. Ama sayı olarak hangileri daha fazla? Tabii ki sıralama çekenler bir tık daha fazla ama diğerleri de oldukça ciddi bir yer kaplıyorlar. O zaman soru şu. Ben hocam şu anda geride miyim? Evet şimdi geridesin. Bunu kabul edebiliyorum. Yani geride olma ihtimali yüksek. Ama son üç ay var ya, son üç ay. Bak şimdi Mart, Nisan, Mayıs. Şu üç ay eğer çok sağlam çalışırsan senin ayların olacak. Net söylüyorum sana. Hatta bu videonun benzerini böyle mezunlar tayfasına atmıştım. Hatta işin yoksa bu videodan sonra işin yoksa nedir ya? Öğrencinin işi ne olabilir ki çalışmak değil mi? <laughs> Bak şimdi bu video bittikten sonra hatta yok ekrana verebilir miyiz onu? Evet. Orada şöyle bir tespitim vardı. Demiştim ki son aylara geldiğimizde Mayıs ayı öyle bir yükseliş ayı ki burada artı on net yükselten sayısalcılar var. Bak on net sayısal diyorum. Artı on beş net ortalama yükselten eşit ağırlıkçılar var. Artı yirmi netlerde yükselten sözelciler var. Yani dilci tayfanın burada kendisi zaten çok ciddi yükseltme on on beş yirmi arası belki onları yükseltmeler var ama şunları adım gibi biliyorum. Bunları yükselten öğrencilere şahit olmuşluğum var. Her sene zaten bireysel koçlukta da bunu biliyorum. Peki soru şu. Ben buraya kadar sabredeceğim. Hocam sen böyle diyorsun ama e, mezunlar orada yükselir. Aynı değil işte. on ikilerin şöyle bir şeyi var. Bak şimdi. Evet mezun oraya kadar geldiğimizde mezun öğrencilerimizin gönül istiyor ki tabii hepiniz kazanın. Ama işte sıralama kontenjanları gibi bir durum var. Mezun öğrencimiz buraya geldiğinde netler yükselse bile haliyle sınav stresi olarak bir tık daha fazlaca stres yaşayabiliyorlar. Çünkü ya geçen yıl gibi olursa korkuları ya da netler hala istediğim gibi değil korkuları, Böyle somut örnekler var. Ama on ikilerin burada bir tık daha rahatlığı var. Hatta birkaç tık rahatlığı var. Diyor ki ben bu konuları yeni görüyorum ve hepsini yapacağım. Mayıs'a ne kalabilir mesela? İntegral kalabilir mi? Kalabilir. Gönül istiyor ki evet çok erkenden halledelim. Gönül istiyor ki Mart'ta denemelere başlayalım biz. Mesela evet ben ilk yirmi bine oynayan bir öğrenciysem Mart ayında denemelere bir başlasam var ya of inanılmaz güzel olur. Bir başlayayım ben burada denemelere, seri denemeler akıp gitsin. Bir yandan da işte organik fasikülü çözeyim, bir yandan integral fasikülü çözeyim. Böyle hani pekiştirmek amaçlı. Ama bazı arkadaşlarımız kabul edelim Mayıs'a geldiklerinde türevi kalmış olabilir, integrali kalmış olabilir. Demek ki biz burada hala konu çalışacağız. Bu çalıştığımız konular hemen soru bankalarına geçiş yapılacak ve çat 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 çözmeye devam edeceğiz. Haziran'da full deneme çözülecek. Haziran'da hala konu çalışacak mı? Ben buraya Haziran yazmamaktan yanayım çünkü sınavın tarihi bilinmiyor. Çünkü yirmi beşi olsa resmen bir ayımız daha var. Haziran'ın ilk haftası olsa orada biraz hemen dibimizde olur. O yüzden ama şuraya kadar sabretmeni istiyorum senden. Bir tane öğrenciden örnek vereyim sana. on iki sınıf bir öğrencim var. Fen lisesinde bir öğrencimiz bu. Bak hani zannetme ki böyle şu Anadolu Lisesi'ndeki öğrenciler sadece bunu yaşıyor falan zannetme. O yüzden Fen Lisesi'nden bir örnek vereceğim sana. Öğrencimiz geldi. Dedi ki hocam dedi benim netler hakikaten çok düşük falan ama öğrencimin şöyle bir kötü huyu var. Kötü diyorum, sende de varsa bunu değiştirmeye çalış. Dershaneye gidiyor. İşte klasik o liste var ya işte ilk onun listesi, ilk beşin listesi falan filan. Her hafta onlardan bana bilgi getiriyor sağ olsun. Hiç vazgeçmedim. Hocam ben öldüm. Hocam ben bittim. Kaçıncı olduğunu paylaşıyor sürekli. Ama her hafta gündem böyle başlar mı? Hocam ben bittim. Niye işte e, sınıfta hocam sonuncu olmuşum, işte sınıfta beşinci oldum falan. Böyle modlarla hep her hafta böyle bir geliş. Fakat bu on iki sınıf öğrenci. İç sınıfında mezun öğrenciler de var. Beraber ders alıyorlar ve şöyle bir sıkıntıları var. O öğrencilerin önde olması kadar doğal bir şey yok. Fakat bu öğrenci bunu söylerken daha limit görmemiş doğru düzgün. Görmüş ama daha türev integral yok ortada. Organiği yok. Fizikte ciddi eksikleri var. Hatta özel ders ihtiyacı dahi var. Özel etüt alma ihtiyacı var vesaire vesaire. Bunları görmezden gelip yani toplamda yirmi yirmi beş neti, koca yirmi yirmi beş neti görmezden gelip hocam ben bittim dediğinde hakikaten orada zihin diyor ki bit o zaman, yani çalışma o zaman, olumsuz bir durumla karşı karşıya bırakıyor. Ha bazen bu acı motivasyon gibi oluyor yani hocam hırslanıp işte daha çok çalışacağım falan olabiliyor. Tamam doğru ama herkes de aynı etkiyi yapmıyor. Peki sonradan ne oldu derseniz ben o öğrencime hep şunu söyledim. Dedim ki bak T Y T netlerin zaten çok güzel. Mart'a geldiğimizde o T Y T netlerini yükseltmişti öğrencimiz. Ama şuralardaki o moral kaybı, stres durumları o kadar fazlaydı ki artık son haftalarda falan görüşmemeye kadar gittik biz yani. Net söyleyeyim sana çünkü. O kadar bir baskı yapıyor üzerine, hatta o dönem M S Ü'ye falan girdik ki bu hatayı birçok öğrenci yapıyor. M S Ü sınavını şeyle böyle paralel tutan çok kişi var. İşte orada bunu yaptıysanız burada bunu. Ya tabii aynı şey değil ya. Çok çok farklı. Demek istediğim noktayı anladınız siz. Buraya kadar sabırlı olacağız. Burada bile benim konularım çalışılacaktır. Oraya geldiğimde büyük konular hatta benim gündemimde olacak. Çünkü pat diye organik kime çalışamıyorum ben. Pat diye sistemler çalışamıyorum. Ancak on ikide hocam çok iyi anlatıyorsa bir yandan A Y T bir yandan T Y T çalışırım. İşte burada biraz daha parantez açarsın. Peki ben sizden ne isteyeceğim? Bakın şu anda biz hangi aydayız? Sen bu videoyu izlerken zaten Ekim'e girdik ya da girmek üzereyiz. Bak Ekim'deyiz. Ekim, Kasım, Aralık. üç ay.
Öyle bir sağlam konu çalış ki T Y T, A Y T lütfen birlikte götür. Ben senden bunu istiyorum bak. Ekim, Kasım, Aralık şu süreçte evet T Y T fazlalıklı ama A Y T ile beraber götürmeni istiyorum. Çünkü okulda anlatan hocalarımızdan en sevdiğin kişi tarihçi ise, en sevdiğin kişi edebiyatçı ise fark etmez. Dinlemeye başla onları ama beraber. Hocam zor oluyor. Bırak zor olsun tabii ki. Sen bir yandan T Y T'yi bir yandan buraya götür. Bak nereye geleceğiz sonra? Ocak, Şubat, hop geçiş burada Mart ayına olacak işte. İlk net yükselişlerini gördüğümüz dönem burası olursa bizim T Y T tarafı için konuşuyorum. Özellikle işte bizim için bundan sonra A Y T yüklenmek çok daha keyifli bir hal alacak. A Y T şurada mı bitmeli, burada mı bitmeli? Maalesef bunun seviyelere göre net bir cevabı yok ama ben ilk yirmi bini oynuyorsam e, gönül istiyor ki tabii ki de Mart'ta seri denemelere başlayıp o büyük konuları da tekrar yapmak için devam ettirmek. Ama şu bu anlama gelmesin asla. Şunu sakın düşünmeyin. Hocam ne yani Nisan'a geldiğimizde hala seri denemelere başlayamamış birisi kazanamaz mı orayı? Tabii ki de kazanır. Tabii ki de kazanır çünkü bireysel olarak çok çok farklısınız birbirinizden. Devam ediyorum şimdi kısımda bakın. Dördüncü başlığa geçiyorum şimdi. Dördüncü başlık bana diyor ki en net soruyu soruyor aslında. Hocam ilk üç maddeyi anladık da bu dört ne? Kendine karşı dürüst ol. Tamam olayım hocam da ne konuda? Çok net söyleyeceğim. Hatta var ya bunu başka bir renk kullanmak istiyorum. Burada dur şu yeşili kullanalım. Bu var ya bu o kadar büyük bir öneme sahip ki şöyle bir Heh. Şimdi burası var ya, ya o kadar önemli ki bak net söylüyorum sana. Şu üç başlık değil, buraya otuz üç tane daha başlık eklesin. Eğer sen şu konuda kendine dürüst olmazsan yaptıklarımızın tamamı boşa gidebilir. Net söyleyeyim sana bunu. on ikide olmasına rağmen özel dersler alanlar var. Ve de nasıl özel dersler? Of ya dünya para gidiyor ya. Kurslara gidenler var. Kaynakları böyle eve sıralayan, sıralayanlar var. Ama içeriden bir ses. O sesi duymamak için kendini dolduran on iki sınıf öğrenciler tanıyorum ben. Nasıl dolduruyor biliyor musun? Anlatayım sana. İnşallah sende yoktur tayfam. Benim tayfamda bu olmamalı. Nedir o? Anlatayım. İçerideki ses der ki, kardeşim senin bulunduğun net burası. Sen bu sıralamaya ulaşamazsın der. Eğer bu sese cevap olarak evet ya galiba ulaşamam diyorsan, yani en başta bunu kabullenmişsen, yani bir mezunluk kapısı açıksa şimdiden kusura bakma ama ilerleyen dönemlerde bu kapı açılmayı bırak resmen ortadan kalkacak. Yani duvar yıkılacak, sen direkt karşı tarafa geçmek zorunda kalacaksın. İkincisi, etraftan sesler. Ya sen bu sene yani bu işi başarabileceğini düşünmüyorum ben. Meslek liselerinden başarı öyküleri, mücadele öyküleri alıyor. Sen de görüyorsun değil mi? Oradaki arkadaşlarımız ne diyordu bize özellikle? Hocam sınıftaki hocalar da bize inanmıyordu ki yani sizden ne olur ki, ne, ne çıkar ki sizden falan gibi çok fazla cümle kullanıyorlardı. Eğer dış seslere de kulağın açıksa kusura bakma ilerleyen dönemlerde o mezunluk kapısı sonuna kadar açılacak. Dediğim gibi kapı yıkılacak bile. O yüzden senden şunu istiyorum ben.
Lütfen çok çok dürüst ol. Eğer biz kendimize şunu söylüyorsak, ben hocam on ikide bu işi bitireceğim. Bitirmek zorundasın. Bunu kendine söyle lütfen. Ama hocam ben şöyle düşündüm. Samimi ve dürüst şekilde şunu sorguluyorum kendime. Daha geçenlerde bir öğrenci de bunu yaşadık. Geldi hocam dedi. Benim hedefimi biliyorsunuz dedi. Bakın hedefim dedi ilk on binlerde, ilk beş binlerde. Ben dedi ilk yılda bunu yapabilir miyim? Malum lisem belli. Malum dedi netlerim belli. Yani ben mezuna kalmayı şimdiden düşünebilirim. Bu benim için hiç sorun değil. Aileme de bunu anlatırım dedi. Dedim ki o zaman şunu yapacağız seninle. Mart ayına kadar gözlem yapacağız. O günkü gelen netlerimize göre ancak buna karar veririz. Çünkü bazı öğrenciler var oraya geldiklerinde gerçekten çok büyük yükselişler gösteriyorlar. Bazı öğrenciler var oraya geldiklerinde çok da bir fark olmayabiliyor. O gün o karar verilir. Ama o gün gelmeden bu kararı veriyorsan sen kusura bakma ama işte dürüst olmuyorsun kendine karşı. Velhasıl toparlıyorum. Kendine karşı on ikideyken bu iş olacak sözünü veriyor musun? Vermiyor musun? Bu sözü veriyorsan kendine o zaman sen artık yola çıkmışsındır. Yağmur da yağacak, kar da yağacak, araban yolda da kalacak. Yeri gelecek titreyeceksin, yeri gelecek çok konforlu bir kafeye gidip orada güzel bir kahve içeceksin. Hepsini yaşayacaksın bu yolda. Bunların hepsine hazırsan kendine bu sözü ver. Ama değilsen de mezunluk ihtimalini çok yüksek görüyorsan o zaman da bu konuda etrafa bu güveni verme. Bana o güveni verme. Kendine o güveni verme. Hocam kaytarırım ben ileride diyorsan bu işte yola çıkma. Sen artık yola çıktın. Hangisiysen bence buna bir karar ver on iki tayfam. Anlaştık mı? Ben inanıyorum dokuz ayda efsane yükselişler yapacak bir sürecin içine giriyoruz bizler. YouTube hiç olmadığı kadar daha kaliteli videolara döndü. Online hiç olmadığı kadar kaliteli formatta içerikler sunuyor size. Bunun hakkını verin on iki sınıf tayfam. Tamam. Bu işi bu yıl halletmeniz umuduyla. Görüşmek üzere. Güle güle. Daha ne bakıyorsun? Hadi çık hadi çık. <laughs> Hadi bakalım. Şu yazının çirkinliği ne ya? Vallahi yemin ediyorum. Neyse. Ha, ekran fotoğrafı değil mi? Şey, kapak fotoğrafı. Nasıl yapalım? Şöyle mi yapalım? Öyle yapabiliriz. Biraz öne mi gelsin? Tamam, hadi bakalım.